Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte penaltı challenge yapacağız. İlk önce kaleci arkadaşımız Yiğit Ege geliyor. Yanında bir konum daha var ve yanında kapışacak Bayram geliyor.
Şimdi taş kağıt makas yapacaklar. Bayram başlayacak.
Bayram başlıyor.
Bekle, dur dur dur, daha vurma. Vurabilirsin. Şimdi penal ilk beş olan kazanacak arkadaşlar. Şimdi Ali Nami kullanacak. Ve kaleci Yiğit Ege kurtardı.
Böyle yine ka- direkt kafa mı sallayacak?
Vurabilirsin. Yiğit Ege kurtardı tekrardan.
Beş mi? Beş vuruş yok mu?
Evet. Hayır, be, ilk beş olan kazanıyor.
Ne? O zaman bizim
İlk beş olan kazanıyor. İlk beş gol atan kazanıyor yani. Vur. Ve gol.
Icardi! Emanuel Icardi saplamanın mucidi.
Şimdi Bayram kullanacak. Şu an Ali Nami ilk golünü attı. bir sıfır. Vur. Ve gol. Elin apışından geçti ve gol. bir bir. Ve Ali Nami kullanacak. Ali Nami topun başında. Ali Nami vuracak. Ali Nami vurdu ve gol. Direkten girdi.
Icardi yine saplı. Yine saplı Icardi.
iki bir. Şimdi Bayram kullanacak. Ali Nami çekil. Bayram vuruyor. Bayram'ın şutu ve duvardan sekti ama yine kaleci kurtardı. Şimdi Ali Nami kullanacak. Ali Nami topa aya, ayakkabısını çıkardı Ali Nami. Ali Nami Nutellalı çoraplarıyla şutunu vuracak. Ve şut ve gol.
Dışarıda değil mi?
Top şeyde kaldı ama düşecek. Düştü.
Gol mü hocam?
Ba- görmedim. Bakmak lazım. Ama gol gibi gördüm ben. Golü veriyorum. Ali Nami iki gol daha atarsa kazanıyor. Bayram'ın daha dört gol atması gerekiyor. Bayram şuta vuracak. Şutunu vuracak. Penaltı. Bunu Bayram atarsa üç iki olacak. Bayram'ın şutu geliyor. Bayram. Bayram. Bayram vurdu kurdu kaleciye. Bayram şanssız.
Şimdi Ali Nami kullanacak. Bunu atarsa sadece bir, bir puanı kalacak Ali Nami'nin. Nutellalı çoraplarıyla vuracak topu topa. Şimdi Ali Nami topun yanına bastı. Ali Nami topun başında. Ali Nami topu koydu. Rüzgar topu şut ve gol. Çok güzel bir gol. dört bir.
Giren kaçtı.
Ali Nami atarsa kazanacak. Ve Bayram Bayram topa vuracak. Bayram'ın şutu ve kaleci kurtardı. Ali Nami atarsa kazanacak.
Atarsam kazanıyorum. Icardi için Icardi.
Kurtarayım diyenler like atsın. Lütfen kurtarayım.
Bu arada kurtarır diyenler like atsın, atar diyenler abone olsun.
Hadi Ali Nami vuracak. Ali Nami son vuruş diye dur bir vur deyince vur. Ali Nami atarsa kazanacak.
Ne rüzgar çıktı. Tam ışıtmalık.
Dur dur.
Yakalayacağım.
Vurabilirsin. Ali Nami'nin şutu ve gol.
Kazanıyorum.
Ali Nami maçı kazandı.
Kazanıyorum. Bayramı tokatlıyorum. Icardi ile Abubakar'ı tokatlıyorum.
beş bir kazandı.
beş bir yeniyorum maçı.
Ve kazanan Ali Nami. Tım.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Bay bay.